Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şimdi oyuna giriş yapıyorum ve yaptım. Arkadaşlar beş bin ya bir sus arkadaşlar Arkadaşlar beş bin kupa olmama çok az kaldı. Bugün inşallah beş bin kupa olacağım bu, bu videoda. Tabii inşallah, söz vermiyorum. Ee, arkadaşlar ay huylandım. Arkadaşlar bu arada bu videoya like patlaması istiyorum. Videoya abone olup like atarsanız ve yorum atarsanız ben de çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi tabii ki de her zamankisi gibi amatörlüğümüz başlıyor. Hayır, mister P, mister P, mister P, mister P, mister P. Arkadaşlar ben bu sandığı alırım, kaçarım. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi. Aa, peşimden gelme ölürsün. Oy. Arkadaşlar bu arada her saniye şu kayıta bakıyorum ya, kayboluyorum diye. Hadi be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikimiz de görünmez olduk ama o aldı beni. Sıra aldı. Eksi bir. Videodayız, video. Videodayız. Videodayız. Bir saniye şunu şuraya. Videodayız. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman hemen videoya geçelim. İyi kasacağız. Şu anda videoda olduğunu da biliyor. YouTube'da videoda olduğunu şu anda biliyor. İnşallah yani birinci oluruz, güzel kasar, kasarız. Sanırım al G S'li. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel.
Arkadaşlar. Hayır. Hala abone olmadın mı? Like atmadın mı? At. Bak ben burada kaç kere ölüyorum. Like at, abone ol. Yorum at. Şşt, bırak onu. Bırak. Bırak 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 bırak. Bak seni koruyorum ha. Şşt. Şşt, bak sakin ol. Orada Jack var. Bak sakin ol. Bak orada Jack var. Jack var orada. Oha arkadaşlar, nasıl aldın onu beni? Vallahi görünmezken aldın. Helal olsun. O dondurma taktiği de efsaneydi. Ölme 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 ölme. Yes, ölmedi. Lan size hayırdır oğlum? Lan size hayırdır oğlum? Size hayırdır? Siz kim lan? Siz kim lan? Hadi be arkadaşlar ya. Jack'i de alamadım. Küfür edeceğim. Ne yapacağım? Eksi beş mi? Hacı gel gel. Hacı gel gel. Hacı. Arkadaşlar şu an şok, şoktayım. Konuşamıyorum. Gel hadi. Sen de Crow al. Sen Crow al, ben Leon alayım hadi. Hadi sen Crow al, ben Leon alayım. Heh, hadi bakalım. Arkadaşlar bu takımı yenebilen şampiyondur. Yani bu takımı yenen helal olsun ya. Şimdi yenecekler kesin. Bismillah. O Crow, ben Leon. Crow, Leon. Ya var ya Crow. Gel gel G S'li seni. Ben de Galatasaraylıyım. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar bu videoyu bir beğensin. Evet öldüm. Bu oğlum. Video kaç dakika olmuş lan? Oo daha çok var. Arkadaşlar yakında ekipmanlarımı alacağım. Kamerayla video çekeceğim. Telefondan video falan çekmeyeceğim. Telefonca ancak bir seviye, birinci seviyeye gelebilirsiniz. Birinci seviyeden sonra zaten gider. Tamamdır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bunu hallettim. Bu bir. Arkadaşlar oha! Nasıl lan? Nasıl almadım ben arkadaşlar? Şu an kendimle nasıl almadım ya? Nasıl alamadım?
Ya yok artık ya. Ben yok, ben kupa kasmıyorum. Ben direkt kupa, kupayı indiriyorum. Hadi abicim hadi. Telefonu bir tüküreyim ya. Hadi hadi ben de yaptım telefon. Tamam ya, bu uygulamada video kaydı kaybolmuyor. Bismillah. Tamam, kayıt gidiyor, çok korktum. Armut ya. Uç lan Crow, uç uç uç. Helalsin. Helalsin. Şşt. Şşt, tamam. Hayır Crow, onu yeme. Ye onu orada, ye onu. Ye onu, aferin size, aferin. Gel bakalım Crow. Kayıt. bir, iki, üç kayıt. Ya çüş. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu yenmek istiyorum ama ya. Yenmek istiyorum ya. Ya bir bırak bizi ya. Allah Allah. Arkadaşlar, let's go take your man, you run, you man, sihir var şarkısı. Bak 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 işte bak bak bu başarılı. Bak bu bir başarı ya. Ya çüş be. Çüş be bu ya. Ya onu bastım ben orada. He, bu bastı. Hadi lan koş koş. Ya çüş ya.
Arkadaşlar kupa kasamıyorum ya. Niye ya? Ben niye hiç kupa kasamıyorum ya? Ya ben niye hiç kupa kasamıyorum ya? Arkadaşlar ya. Düştüğüm duruma bak ya. Ay savaş topum gitti ya. Bismillah. <laughs> Bizimkisinin ultisini boşuna kullandırdım. Güzel G S'li. Gel G S'li. Gel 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 gel, ben seni koruyorum. Evet, G S'liyi koruyamadım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Tamam. Lan bir git. mister P bir git. mister P, mister P, mister P. Mister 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 P. mister Beast is your best. Of. Çabuk doğ, çabuk doğ, çabuk doğ. Mumyalamasınlar şimdi bize. Bismillah. Tam da sol taraftan geliyor. Tamam. Lan. At bana, at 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 bana at, bana at. At bana. At bana. G S. Hayır, internet kaydı. Gitti sandım. Oh. Sen bir git ya. Hadi. Yes be! Miraç Pro YouTube gol attı.
Hava pis hava var içeride.
Arkadaşlar son dakikada attım be. Yes be, bir sıfır kazandık. Sonunda ya. Bir artı aldık ya, artı sekiz.
Sonunda ya. Gel bakalım Danny. Danny gel bakalım Danny. Danny, Danny, Danny. Danny. Hadi be. Colt gol attı. Colt gol attı.
Kim attı?
Sen bir dakika bekle.
Berat çekildi mi oyunda?
Yo, yok ki oyunda. Niye çekilsin? Yes. G S ile gol attı. Sisli diyordum az daha. Evet, sisli. Sisli sisli. Bye sisli. Evet, bir değil, iki değil, üç değil, tam dört tane kavanoz. Şşt kardeşim. Hayırdır? Ne yapacaksın? Ya bekleyeceğiz mi yani böyle? Yani sen arkadaşların gelmesini bekliyorsun ama ölürsün. Sparta. Kullan. Kullan ultini. Helalsin. Salak ya, bir tane bile değmedi lan. Şansa bak. Şşş.